Çocuklar merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun Ervoş? Gene salıncağına konmuşsun. Yeni bir oyuncakla berabersin. Emir, açalım mı dişçiyi? Hamur oynayalım mı Emir?
Oyun.
Hamur oynayalım mı?
Ama önce önce açmamız lazım.
Oynayalım. Evet, tabii ki önce açmamız lazım ama açmadan önce ben birazcık inceleyebilir miyim Ervoş nasıl bir oyuncakmış, nasıl bir kutuymuş, içinde neler varmış? Merak ettim.
Ay bana.
Bir bakmak istiyorum Emir'cim.
Ne bana.
Bana bir izin verir misin anneciğim? Ben zaten açacağım, sana göstereceğim Erva'ya da.
Ne sen bir aç. Ben zaten açayım.
Evet. Çok güzel ya.
Ben sana açayım mı? Açayım.
Bakalım bakalım ne çıkacak Ervoş. Emir Toş.
Birazcık zor olacak da.
Zor mu? Açmama yardım edebilir mi açmana?
Yok yok.
Açtın mı? Dur ben yardım edeyim anneciğim. Çocuklar. Neler çıktı kutunun içinden?
Kutunun içinde bir adam ve diş fırçası yanında.
Evet, Play-Doh oyun setini açtık.
Bakın yanında bakın arkadaşlar diş seti.
Evet, oyun setinin içinde.
Diş. Arkadaşlar şuna bakın ya ne komik.
Verebilir misin anneciğim, ona da bakayım.
Böyle çalışıyormuş.
Bu tabii ki e, buraya basınca çalışan modellerden değilmiş.
Hayır bak.
Biz birazcık öyle sanmıştık.
E bu bu şunu açsana bu.
Bu biraz daha elimizle çevirerek yapıyoruz. Öyle döndürüyor yani. Başka hamurlar var. Hamurları verebilir misiniz bana çocuklar? Bir de hamurları görmek istiyorum.
Bir de bir de ben bunu açıyorum.
Emir, hamurları verir misin? Bakacağım anneciğim.
Aa ben şunu aç.
Bakayım. Evet, bir tane kırmızı gibi bir hamur. Bir tane de beyaz hamur var. Bir, ikisine de bakmak istiyorum.
Anne anne.
Vereceğim anneciğim sana. İkisi de böyle küçük bir kutuda.
Aa, şunu yapıyor anne, bunu yapıyor anne, bunu yapıyor anne.
İki tane kutuda iki tane hamur çıktı. Bu da ne biliyor musunuz? Bunun içine de beyaz e, hamur koyuyoruz. Sonra bak burada bakın arkadaşlar.
Şunu açsana.
Beyaz e, beyaz hamurlarımızı koyduktan sonra bunları kapatıyoruz ve diş şeklini alıyor.
Ay bana anne bunu açsana.
Sonra da yerleştiriyoruz yerlerine.
Anne açamam, açamam, anne.
Evet, yapacağız onu zaten.
Açamam, açamam.
Açabilir mi anneciğim?
Diş fırçası var. Ne bakalım bu ne?
Evet, bantlamışlar. Heh, açtık. Evet.
Vay.
Nasıl?
Vay canına. Aa, dur Emir, ver ver ver.
Ver bakalım, abla bir baksın, bir incelesin Ervoş.
Aa. Aa dur dur dur. Dişin. Ben bunu anladım.
Nasıl?
Bakın şunu şunu açacağız. Sonra bunun içine hamur koyacağız. Sonra çıkartacağız. Bu diş adam, adamı alacağız. Koyacağız.
Evet. Erva bir bakabilir miyim? Nasıl bir şeymiş?
Açamam, açamam.
Böyle bir avucumuzun içi kadar bir şey.
Açamam, açamam. Açalım mı?
Birazdan açacağız.
Aa, diş fırçası. Alo, dim dim bip bip bip.
Çok güzel. Bunu açıyorsunuz çocuklar. Yaptığımız diş kalıplarını, beyaz diş kalıplarını bunların içine yerleştiriyoruz.
Arkadaş, arkadaşlar bir şey göstereyim.
Buralar diş yerleri.
O da neymiş öyle?
Bu işte. Bu kabak.
İnanmıyorum. Diş fırçası mı o? Bakabilir miyim Ervoş?
Ama burada biz karışık yapamayız.
Neden? Bizim de kırmızımız beyazımız var hamurlarımızdan.
Aa, o zaman karışık.
Olsun, karışsın. Bir, bir, çok küçük bir parça yapabiliriz.
Anne anne bak anne.
Diş, ma-, diş macunu sürmüş gibi olur hem de.
Bak şuraya annem bu geçti. Tamam.
Deneyebiliriz.
Arkadaşlar biz aslında böyle sanıyorduk.
Evet, biz basınca çalışanlardan sanıyorduk değil mi? Ama birazcık hayal kırıklığı oldu ama neyse, bu da güzel.
Anne anne.
En azından
Aa, sadece Toy Shop'ta görebiliriz.
evet, oradan da bakabiliriz. Belki de oradan daha farklı şeyleri vardır değil mi çocuklar?
Aa, burada Play-Doh yazıyor.
Evet, Play-Doh zaten.
Bu adam çok güzelmiş. Ama çok çürük şeyler yemesin.
Çok şeker yerse ne olur Erva? Çok şeker çikolata yerse dişlerimiz çürür değil mi anneciğim?
Ondan sonra sonra
Sağlıksız. Dişlerimizi her gün fırçalamamız lazım. Sabah ve akşam fırçalıyoruz dişlerimizi değil mi?
evet ama ben niye fırçalamıyorum?
Niye fırçalanmıyor? <laughs> Çünkü dişi yok.
Şey
<laughs> Erva çok tatlısın anneciğim ya.
bunu fırçalayalım mı?
Sen büyüyorsun artık. Emir, senin ağzında diş var mı? Bakayım dişlerine. Bakayım. Aa, inci gibi dişler var. Onlar ne? Erva, senin dişlerine bakın. <laughs>
Hamur alayım şöyle.
Hadi bakalım başlayalım.
Evet, kutu açılmış.
Oyuna başlanmış.
Ben dişe geleceğim.
Bakalım bakalım.
Diş.
Sen dişe mi başladın? Vay, sen diş hekimi mi oldun yoksa Erva?
Ah, aldım.
Diş hekimi misin ya?
Ayağımmışım.
Sen büyüyünce ne olacaktın Ervoş? Balerin mi? <laughs> Emir. Emir.
Emir okul arabası oldu.
Sen büyüyünce ne olacaktın?
Ama.
Araba mı?
<laughs>
Doktor değil miydin? Ha?
Evet.
Evet, hamurlarımız çıkmış meydana. Üç parça, dört, kaç parçası var? Bir, iki, üç, iki tane de hamuru var. Beş parçalı bir oyun setiymiş bu çocuklar.
Zaten orada görünüyor.
Ha, bir de diş yap, diş kabımız var değil mi? Diş kabımız da var. O yüzden altı parça oluyor.
Ay, ben şu dişi yapayım.
Nasıl gidiyor?
Güzel. Ben dişi gidiyorum.
Hı hı.
Adama diş yapacağım ben.
Evet.
Adam üzülüyor bak.
Niye dişleri çürümüş mü? Yok. Pardon, hiç diş yok ağzında. Bakar mısın? Hiç dişi yok çünkü.
Ne? Yok Emre.
Yapabildin mi?
Azıcık yapıyor. Oldu, oldu mu?
Böyle mi yapacağız?
Hı hı, evet, içine yerleştireceksin.
Böyle mi?
Yok. Zayıf bölümünden, evet. Aynen öyle.
Ha, böyle daha güzel oldu.
Tekrar mı yapacaksın?
Emir! Öyle değil. Yani. Karıştıralım mı?
Önce dişleri yapın.
Yoksa dişler fırçalar.
Tabii ki. Diş olmadan nasıl diş macunuyla fırçalayacağız dişlerimizi sence? <laughs>
Tabii sessiz olsa da o daha iyi.
Sen sessiz mi olalım?
Şaka şaka.
<laughs> Rahatsız mı oldunuz diş, diş hekimi bayan? Konu Emir. Ben de konuşmayayım istersen. İstiyor musun Emir? Bakalım bakalım nasıl gidiyor. Yerleştiriyor dişlerimiz. Evet, birinci dişimiz geldi çocuklar.
Bir diş çıktı.
Evet, Emir de burada başka şeyler yapıyor.
Emir de galiba dibi dibi yapıyor.
<laughs> Emir sen ne yapıyorsun?
Tamam. Ama.
Hamur mu?
<laughs> Daha konuşmayı öğrenmedi. Anne.
Alamadın mı? Ben alamam. Sen başarman lazım onu.
Oy da.
Deneyelim bakalım. Ben de yap- yardımcı olacağım şimdi size. Tamam mı Emir Toş? Erva açsın mı? Vay, dişlerimiz tamamlanmış çocuklar.
Aç.
Efsane gözüküyor.
Aç ama.
Erva yaptın mı? Bakayım dişleri bir göreyim.
Aç ama.
Bir aç bakalım anneciğim. Aç bakalım. Vay çocuklar, bir bakabilir miyim Erva? Bir verebilir misin anneciğim? Bakar mısınız? Gerçek dişe benzemiyor mu?
Aa, bakın şuna arkadaşlar.
O ne anneciğim?
Diş macunu.
Emir dur dur dur, dişleri koyacağız dur.
Dişler
Erva dişleri koysana anneciğim yerine. Sonra da diş fırçasıyla dişlerini fırçalayalım.
Kapatacağım. Ne kapatacağım?
Tamam, kapatacağız ama önce dişlerini bir bakım yapmamız lazım. Dişlerini fırçalaması lazım abla. Diş macununu koymuş bile fırçasına.
Tamam.
Emir de dolgu yapsın bir taraftan. Dolgu yap bakalım Emir.
Ama ben de dolgu yapmam lazım.
Ha, sen mi yapacaksın? Tamam, Emir de yap, yapsın sen dişlerini fırçalayana kadar.
Ben yapacağım. Birazcık bitecek.
Vay. Evet, çok iyi. Emir de bir taraftan dolgu için malzeme hazırlıyor galiba. Sen ne yapıyorsun?
Anne bak bak. Bak anne.
Yaptın mı? Erva dolgu yapsana anneciğim. Önce dolgu yap, içine do- doldur onları.
Hayır anne. Hayır anne. Hani anne adamlar şöyle yapıyor.
Hı.
Ee, bak adama böyle noktalar koyuyorlardı. Sonra hemen dolgu yapıp e, yapıyorlar.
Hı hı. Hı
Böyle. Önce bunu yapmamız lazım. Neden?
Bir dolgu yap anneciğim. Bir dolgu yapılması nasıl yapılıyormuş bir bakalım.
Tamam şunu. Anne anne.
Hadi bakalım görelim dolgu nasıl oluyormuş.
Şunu yapalım.
Evet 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 çevir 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 çevir. Evet, ne oldu şimdi? İçi boşluk olacak ve sen onun içini dolduracaksın şimdi şeker hamuru gibi olan renkle. Kırmızı yap.
Anne anne ben koydum. Pembe olabilir.
Evet.
Anne ben koydum.
Dolguyu yaptı doktor hanım.
Aa!
Gördünüz mü?
Aa bakın diş, diş macunu ihtiyacı var. Bakın.
Hı hı. Dişlerini bir kapatsın bakalım nasıl olacakmış bu adam. Kapat bakalım anneciğim nasıl olacak.
Şöyle yapayım mı?
Kapat bakalım.
Bekle şunu kapatayım mı? Aa oldu. Oldu.
Kapat kapat, bir şey olmaz. Kapat. Dönder bakalım bana doğru. Dönder. Ay bu ne ya, ağzından bir şey. <laughs> Ağzından bir şey sarkıyor. Şu ne ya?
Aa.
Doktor hanım dişini söktünüz adamın.
Aa.
<laughs> Doktor hanım dişini söktünüz.
Böyle oldu. Bu ne?
Aa, dişler birbirine girmiş, dökülmüş. Bu nasıl doktor sen? Nasıl doktorsun ya? Seni şikayet edeceğim. Seni şikayet edeceğim.
Anne bak. Yine şikayet.
<laughs> Adamın ağzına yine diş kalmadı ya.
Anne anne bak.
Sen ne yaptın adamım?
Bu yaptım.
Yaptın mı?
Tamam.
İyi bakalım çocuklar, gerçekten güzel bir oyunmuş. Vakit geçirilebilecek güzel bir oyuna benziyor. Kendinize iyi bakın, tamam mı çocuklar? Siz de oynamaya devam edin.
Hey arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.